Arkadaşlar az önce kulaklığım Bluetooth'u kesildi. Telefonumun Bluetooth'unu falan çıkardım ve uykum açıldı. Şu an çok sinirli oldum. Hiç uykum yoktu. Evet, Elif'in dileği yüzünden muhtemelen, çünkü ben tam uyuyacakken bana şöyle yaptı. Hayır sen kokma, ben uyuyamıyorum. <laughs> Ve ben 3 dakika sonra sinir krizi geçirmeye başladım. Ve şurayı göster. Kendimi inek gibi hissediyorum.
Arkadaşlar şimdi şeye ara verdik yalnız. İrem'in suyu. Biraz az ama.
Beni al.
Kedi sizden korkuyor zaten. Kediden kaçmanıza gerek yok.
Kaçta başlattın?
Burada da Cansu. Ha?
Oha, yüzüm ne kadar parlıyor.
Gece başlatmadım. Gece diyorum. Az önce karanlıktayken başlatmadım.
Kaçta başlattın?
Otobüse başlattım. Burada da denizler, doğalar ve adalar var.
<laughs> Ay baksana.
Evet, önce otobüste <laughs> Nur Hoca kendine bakıyor telefonunda. <laughs> Ay elim dondu, tut şunu. Elim çok üşüdü. Ver.
Niye soğuk su almışsın?
Ben de anlamadım. Dışarıdan bulamamıştık. <laughs> Nehir bir şey de. Burada da Eda var arkadaşlar. Eda Ceren Hoca'yla oturuyor bu arada. Şimdi yer değiştiriyorlar.
Arkadaşlar İlayda anlatacağım.
Eda yer değiştirdi.
İlayda dolandırılmış.
İlayda üzgün. İlayda çok üzgün. Arkadaşlar burada Nur Hoca var. Nur Hoca pembe giymiş bugün.
Aa, video muydu?
Evet.
Evet. Günaydın. Oğlum ne kadar güzelsiniz.
Şimdi akım çektik yarısını. Ceren Hoca da katıldı akımımıza. Çok mutluyuz.
Saçma bir şey isteyeceksen isteme ya, yapamam galiba ama.
Eda başkasından TikTok yardımları almaya başladı. Ada Kuş, Cansu Keşen, Doğa Konyalı, <laughs> İlayda Onay, Deniz Karakurt ve İrem. Arkadaşlar şimdi kahvaltı yerine geldik. Ben her şeyi çekiyorum ya, çok uzun olacak. Neyse en kötü bir gün yaparım. Burada İrem. Hı?
Çantam kapanmıyor. Nasıl yani? Ben çekin ya.
<laughs> Her şeyi zoomluyorum ama. Burası bizim çantalarımızın oturduğu yer artık. <laughs> Before I leave, brush my teeth.
Saçına bakın.
Herkes güneş kremi sürüyor. Arkadaşlar. Derin. Ya açıya giriyorsun ama sen olmaz böyle. <laughs> Çok heyecanlıyım. Kesin başka şeyler de çıkacak.
Bunun içinde makyaj malzemesi olduğunu sandım. Ama sadece makyaj malzemesi bu kadar.
Oha.
Ben
Oha. Şaka mı? Ya bizim ben una diyorum be.
Bu kimin?
Tabuyu şey getirdim, bölüp getirdim.
Bölüp mü getirdi?
Evet.
Tabu mu getirdi?
Evet.
Ben de tabu
Before I leave, brush my teeth. Doğa. Deniz yalnız. Ada. Deniz. Adayı gösteremedim. Yanlışlıkla elimi gösterdim adayı göstermek yerine. Sensin öf, gidiyorum ben. Şurada makyaj yapılıyor. Eda az önce sabitleyicisi beni sıktı. Burada dudak kalemi sürülüyor. Geçen pantolon gitmiş. Burada Füsun hocamız. Bastım. Burada Füsun hocamız. Burada ben. Yaşasın ben. İlayda. Dur sakin ol.
Hocam yeni jenerasyon. Hocam bir de bu ikisi beraber kalıyor.
Oyna şu anda çıkmalıyım. Sonra ben yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı. Gözümden önümden uçup giderek. Nasıl söndürdüm alanı. Gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı. Yavrum babam nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli? Ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam ama kaçın kurası bu. Açan çiçekler gibiyiz yalan, yalan. Öyle saf ki sevgimiz yalan. Yalan kimse yalan, yalan. Yalan, yalan. Sizi hiç kimse yalan, yalan. Neyse Eda'nın tuvaletten çıkmasını bekliyoruz. Çok yoruldum. İnşallah bugün tuvaletten çıkacak. Dedim bir şeyler keşfetti galiba. Baksana. Evet. Durumsal. Abi hepsinin uyuması çok şey. Aa uyumuyormuş. Ha, evet.
Beni mi çekiyorsun kanka? Ne yapacağız?
Merhaba arkadaşlar.
Vlog mu çekiyoruz kanka?
Ne? Biz geziye geç kalacağız. Kaldık bile. Polat depresyonda galiba.
Şunu çıkartır mısın ilk önce?
Alaçatı sokaklarında Elif Turan güneş kremi sürmekte.
Ama beni çekme, tamam mı? Beni çekme. Beni atladı geçti yani.
İstemiyorum canım.
Böyle bir iğrenç bir insan olamaz bu arada.
Tamam.
İlayda da buradaymış.
Tut. Hayır hayır.
Elif Turan burada güneş kremi sürmeye çalışıyorlar ama asla yapamıyorlar.
Koy şunu. Sürüyorum bu arada.
Aa.
Oh.
Yoğurt.
Yoğurtsa. Biz üçümüz ayrıldık az önce Nehir'in çektiği videodan anlayacağınız gibi.
Bizi çekiyorlar.
Biz burjuvayız. Bizi çekiyor. <laughs> Sokak fotoğrafçısıyız arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz yavaş yavaş.
Aynen bu arada.
Biz gidiyoruz. Ay telefonun kılıfı çok kirlenmiş. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın.
Ada.
Bir de hayır, her döndüğümüzde bize dönük bir şekilde durmuşuz.
Pardon ama.
Arkadaşlar şimdi Alaçatı'dan gidiyoruz. Ben bu arada bunu galiba gün gün vloglayacağım bu gidişe.
Ben.
Hani evet abi gözlerim kırmızıysa ne olmuş?
Ay Elif uçacağım sandım.
<laughs> Bugün ilk kere düşme tehlikesi atlattı. <laughs> Neyse burada da bizim diğer girls var.
Birazdan bir kere daha olacak o.
Burada da diğer girls var. Arkada da takımsal, grupsal. Aldınız bugün kızlar. Herkes ne aldığını söylesin.
Damla sakızlı kurabiye. Damla sakızlı kurabiye ama içi muhallebi dolgulu. Damla sakızlı dondurma hiç iyiydi ama çok güzeldi. Kavala kurabiye.
Sen ne aldın?
Ben iki tane çarmı aldım, bir tane dolap süsü aldım, bir tane de Red Bull'u dondurma yedim.
Ben de bir tane bileklik aldım. Bu kadardı.
Allah'ım diyorum niye vermiyor acaba falan. Polat'ta da bunu tartışıyoruz hocam. Sonra işte
Burada kızlar. Burada İlayda. Burada diğer bir kız.
Ya arkadaşlar ben çok kötüyüm.
Dıt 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 dıt.
Çok kötüyüm. Yani
Burada da diğer insanlar. Buradan yürüyoruz. Hayır hayır burayı çektim. Kendimi çekmedim. <laughs> Hocam.
şey korktu beni.
Oha.
Anksiyetem tuttu.
Videoma hep birilerini eklemek için insanın yanına video açıyorum. Burada Cansu, burada Ada. Ada ve Cansu. Cansu tırnaklarını göster. Arkadaşlar Cansu'nun tırnaklarına bakın. Arkadaşlar şimdi kumrularımızı yedik. Şimdi gidiyoruz. Bakın. Burada bizim insanlar.
Arkadaşlar ben birine aşık oldum. Ben birine aşık oldum.
Ben aşık.
Bak.
Tamam geçtik. Şahısları. Allah'ım herkes anlatıyor. Ay arkadaşlar biz bir tane kaleye giriyormuşuz şimdi.
Hadi. Hadi senize. Merhabalar.
Burada insanlar var. Burada da insanlar var. Burada da biz.
05.
Aycan Hoca önden gidiyor.
05. Herkes çıkıyor ama.
Ben de yavaş yavaş çıkıyormuşuz. Abi biz orada var ya biri düşer bizim orada kesin.
Kesinlikle.
Kesin.
Önüne bakarak yürü.
Canım Nur hocam arkadaşlar burada bize bakıyor. Bay bay. Bunlar bizi takip ediyor. Sapık insanlar var. Bakın burada toplar var. Ben de özledim ben de. Resmim var şu an elimde. Tamam yeter, görüşürüz. Arkadaşlar biz tabii ki Nehir'le yine ayrıldık. <laughs> Çünkü kızlar hep oturmayı tercih ediyor. Yine ben bunun kılıfını kirleteceğim, neyse. Kızlar hep oturmayı tercih ediyor. Biz de gezmeyi seviyoruz. Çok iyi, mükemmel. Kordonun sonuna kadar geldik. Bakın Atatürk yazısını gördük. Nehir az daha denize giriyordu. Tuttum. Sıkıntı yok. Biz gidiyoruz şimdi, geri döndük. Kordonun sonuna geldik çünkü. Bayağı da yürüdük. Öylele.
Evet.
Dur şu an dedikodu yapma. <laughs> Arkadaşlar bu sefer de Cansu'ylayım. Ben her zaman farklı bir insanla çıkıyorum. Yüzümü çizdim. Bu arada ben bunu acaba YouTube'a atsam mı diye düşünüyorum. Rezil olmak pek umurum.
Atmayacak mısın?
YouTube'a atayım ama herkese açacağım ya.
Ha, herkes eşek sanmıyor.
Editlemeye üşenmem herhalde. Ben atacağım bu arada bunu. Primsel bir şey oldu ama olsun, çok eğlenceli. Bir hiç şikayet çekmedim buraya video çekiyorum diye, biliyor musun?
Hadi prive gidelim.
Hiç.
Bye.
Prive gittik biz. Bay bay. Bay bay.
Duyarsan seni yemin ediyorum bir sikerim.
Sinirlendim. Ben arkaya geçtim. Burada Doğa. Burada Cansu. Cansu gözükmüyor tabii. Burada Atayla.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim, uyuyamıyorum.
Burasının açısı çok güzel, size gösteriyorum. Bakın burada durdum. Ay ekran ne kadar kötü gözüküyor.
Susup uyuyacağım ben. Rahatız. Senin sayende. Allah razı olsun. Ağzıma sok ama. Oğlum.
Adam olacaksın, bir daha yapmayacaksın.
Arkadaşlar şimdi bir tane alışveriş... Neresi burası? Bornova Forum neydi? Bilmiyorum, bir tane alışveriş merkezine geldik işte hep beraber. Biraz benim yanımda olduğumuz insanlar sürekli değişiyor. Bakın burada da bunlar var.
Hello.
Aa.
Evet bu arada sen bir zaten git.
Arkadaşlar Nur Hoca ile Füsun Hoca'yı takip ediyoruz. Şaka. Ama burada. Aha adam.
Ben video çekebilir miyim onlarla?
Ay git git, gelme gelme git.
Çok uzaklaştılar, gidemedim.
Hayır.
Arkadaşlar saçım başım çok dağıldı.
Gel gel.
Ne?
Oo, sen ne yapıyorsun?
Saçım başım çok dağıldı.
Arkadaşlar biz geziyoruz ama mağaza bulamıyoruz.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Girmedik demeyiz.
Tamam yeter.
Elif bunu sakın dinleme, o çok rezillikler
Bunu YouTube'a koyarım bu arada.
Ne yapıyorsun?
<laughs> YouTube ama değil mi?
Benim tavuğum geri ver. Kim yedi?
Biz abi rezil olduk kendimize değil şu an. Adamlarımızda bir metre bile yok. Neyse. Bunun şeyini, tavuğunu iade etmeye geldik. Bize verilmeyen tavuğu.
Biri almaya geldi.
Kadın çok sinirlendi.
Evet.
Kızdı bir tık.
Kızdı biraz. Bağırdı diyorum ben, abartı.
Bağır.
Ki.
Bakın.
Oturup böyle bir 4 saat falan.
Pazar günü uğraşırım.
Pazar günü uyumak yok mu yani? Ben full uyuyacağım pazar günü bu arada.
Sanmıyorum.
Hayallerim o yöndeydi.
Poz verin.
Ya pazar ya pazartesi full uğraşırım.
Daltonlar her yerde.
Vlogsal.
Ya deprem riski varmış.
Der gibi bakan
gözlerinden inşallah gözüküyoruzdur.
Gider gibi. Ben de.
Oğlum kimliği bırak oğlum.
Belli oldu değil mi? Hadi bakalım.
Şimdi geldim çok fazla. Oo fena oldu.
Bir tık fenasal oldu.
Şimdi kanka.
İbo tüm koluna yeter bu. Sakin ol.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada çok güzel.
Oo pigment.
İbo'ya allık deniyoruz.
Bayağı pigmentli.
Oha.
<laughs> Polat da istiyor galiba.
Ben de istiyorum. Kanka benim burnum zaten şey.
Evet senin burnun neden kızardı?
Yandım ben ya.
Hadi hadi.
Yeter oynamak istemiyorum.
Boş sana dönmeyeceğim, artık sevmeyeceğim.
Dönüyorum sana. Gel dersen hemen, çağırmazsan geçerken.
Heyecan oluyor.
Sözlerini aç telefondan.
Ne?
Telefondan sözlerini aç.
Telefonum yok ki ya. O sen olsan bari, o sen olsan bari, o sen olsan bari, o sen olsan bari.
Sus Allah!
Sus! Sen olsan bari, sen olsan bari, o sen olsan bari.
Üç kelime var sadece.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Öğreniriz hocam, siz bir kere söyleseniz.
Benim fan
Sıkılmıştım ben de biraz. Hep aynı yerde durmaktan. Yanında olmak varken.
Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz.
Büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Günler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem, desinler değişemem. İki yabancı, birlikte ama yalnız. İki yabancı. Arkadaşlar size oda turu yapamıyorum ama yapacağım. Sonra. Keşke ilk açmadan önce bir oda turu yapsaydım. Neyse. İrem şu an saçını kurutuyor. Derin de burada. Çok tatlı değil. Tamam, iyiyiz. Telefon şarjda olduğu için şu an götüremiyorum uzaklara sizi. Ama sıkıntı yok.
Odanız küçük mü sizin? Nasıl odanız nasıl?
Yorumlar. <laughs> He, bir dakika bize sordun. Tamam, bir dakika düşünüyorum. Bizimki buradan daha küçük. Ama çok değil.
Siz kim yatıyorsunuz mesela?
Ben yalnızım. Lonely.
Burada mı yatıyorsunuz?
Yes girl. O ben neden İrem senin yüzünden oldu.
Yes girl. <laughs> Okay.
Kusura bakma Azra'cığım.
Bak deme bana bakamam gözüne. Gül deme bana gülemem yüzüne.
Aradın mı?
Arkadaşlar biz adam oynamak için geldik, şu an vazgeçtik.
Yine çok sinirli değil bence, yakalamadım.
Sohbet etmeye karar verdik. Bence sinirliydi, bize yansıtmak istemedi.
Bir şey söyleyeceğim.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar çok stres anlar yaşadık.
Evet bu arada.
Yapın o zaman.
Ben yediklerimi hepsini erittim stresten.
Biz kendi birbirimizin yüzüne bakıp şarkı falan.
Gerçekten.
4.7 puanlı kokoreççi.
Hepsini çıkartalım.
Bir şey diyeceğim, yaptım.
İrem ya. O kadar uğraştım. Arkadaşlar biz İrem'le tinsel yapıyoruz.
Çıkıyor, dur. Çekince geliyor.
Sadece sen yapabiliyorsun.
İrem artık yapabiliyor. Benim saçımı da tinsel yapıyoruz. <laughs> İrem gözükmüyor.
Öğrendim.
Derin Hanım uyumaya gitti.
Paşarotto.
Paşarotti, Babarotti.
Paşarotti. Bu arada paylaşacağız ama benim primimin adı Paşarotti.
Boss.
Neyse ben geri bir değiştireyim onu o zaman.